Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle uzamsal ifadeler konusunu işleyeceğiz. Evet, uzamsal ifadeler konusundaki buradaki kelimeler bize varlıkların yerini anlatırken yardımcı olur ve biz bu kelimeleri kullanırız. Evet, bu kelimeler nelermiş? Şimdi onlara bakalım. Sağ, sol, içinde, dışında, altında, üstünde, alçak, yüksek, uzakta, yakında, önde, arkada. Gördüğünüz gibi ben varlıkların yerini anlatırken bu kelimeleri kullanacağım. Hadi bakalım devam edelim. Peki, burada gördüğünüz gibi ağaç resimleri var ve burada diyor ki en uzun olanı bulalım diyor. üç resme baktığımda burada en uzun olan resim birinci resim. Yani birinci resimdeki ağaç. Peki burada ben en kısa olanı sorsaydım sizce hangisi olurdu? En kısa olanı sorsaydım sizce hangisi olurdu? Evet, süpersiniz. En kısayı sorsaydım ortadaki olurdu. Güzel. Peki bir sonrakindeyim şimdi. Burada da diyor ki size en kısa olanı bulalım diyor. En kısa. Evet, ben dört resimde incelediğimde en kısa resim üçüncü kutudaki resim. Evet, en kısa üçüncü sıradaki ağaç. Peki burada en uzun ağaç hangisidir diye sorsaydım. Evet, hangisini söylerdik acaba? En uzun olan, süpersiniz değil mi? En uzun olan da buradaki kutuyu işaretlerdim. Süper. Peki devam ediyoruz. Evet çocuklar, burada bir resim var ve resimde canlı ya da cansız nesneler var, eş, eşyalar var. Peki şimdi burada bazı soruları cevaplayalım. Tamam mı? Ben sizlere sorular soracağım ve sizler de bana bu sorulara göre cevaplar vereceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi masada, yerde resimler var. Hadi bakalım sorularıma geçiyorum. Şimdi birinci sorum şu. Masanın sağında ne vardır sizce? Masanın sağı. Evet. Yani şu andaki sizin oturduğunuz yöne göre sağınızı düşünün. Masanın sağında ne olabilir?
Evet, süpersiniz. Masanın sağında ne var? Kedi var. Güzel. Süpersiniz çocuklar. Masanın sağında ne varmış? Kedi var. Peki masanın solunda ne var? Masanın solunda ne var acaba? Güzel. Masanın solunda terlik var. Süpersiniz. Peki. Soruyorum size şimdi diğer soruyu. Tabağın içinde ne var diye sordum. Tabağın içinde ne var? Evet, bakalım. Tabağın içinde elma var. Süpersiniz. Tabağın içinde elma var. Peki tabağın dışında neler var? Evet. Tabağın dışında neler var? Muz ve portakal var. Süpersiniz. Peki masanın altında ne var çocuklar? Masanın altında. Evet, masanın altında süper top var değil mi? Peki masanın üstünde ne var? Masanın üstünde ne var? Evet, masanın üstünde neler varmış? Bakalım. Masanın üstünde vazo, portakal, muz ve elma var. Güzel. Peki masanın arkasında ne var? Evet çocuklar, masanın arkasında bir şey yok değil mi? Süper. Peki terlik portakala göre yüksekte midir, alçakta mıdır? Ona bakalım. Terlik portakala göre alçaktır. Evet, yani alçakta değil mi? Terlik yerde ama portakal yukarıda, yani yüksekte. Güzel. Peki devam edelim. Terlik ile kedi arasında ne var sizce? Hangi nesne var? Terlik ile kedi arasında, evet, buna birçok cevabımız olabilir. Top vardır, portakal vardır, masa vardır, vazo vardır, muz vardır ya da elma vardır diyebilirim. Süpersiniz. Süpersiniz çocuklar. Evet, bir sonraki dersimizde görüşürüz.